Yıllar önce yaptırdığım kaplamalarım diş etlerime baskı yapıyor, diş etlerim çekilmiş, dokunduğum anda kanıyor, hiçbir tedaviye cevap vermiyor ve derken bir sürece giriyorum. Hem diş etlerimi hem de gülüşümü baştan yaratıyoruz. Bu süreci benimle birlikte yaşamaya var mısınız?
Başladı.
Selam herkese. Bugün aslında çok korktuğum, çok tırstığım, çok da çekindiğim bir şey yaptıracağım. Ee, ön kaplamalarımı çıkartacağız. Yerine, yerine yenilerinin yapılması için bir işleme başlayacağız. Ee, aslında üç buçuk atıyorum şu anda çaktırmasam da. Az önce attım geldim hatta <laughs> dermişim.
Bence korkma ya. Bence daha güzel. Her şey çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak çünkü neden? Doktoruma güveniyorum. Ee, birkaç yeni birkaç işlemle başladık. Bu şimdi en e, önemli olan aşama olduğu için tatil öncesi başlamak istedim ki yurt dışına çıktığımda dişlerim hazır olsun. Doktorum da burada hazırlık yapıyor.
Merhabalar.
Korkuyorum. Dokunduğun anda diş etlerim kanıyor çünkü hemencecik. Diş konusunda çok hassasım.
Aynen. Buradan takip ediyorsun.
Böyle bu challenge videosu olsun. Var mısınız? Bakalım, hepinize meydan okuyorum. Ben bile yapabiliyorsam dişleriyle alakalı dişçi korkusu olan herkes bence bunu yapabilir.
Bir yakın çekim gir istiyorsan da önce sonrasını görsün.
Yakın çekim giriyorum şu anda hepinizden özür dileyerek. Diş etlerim bu halde. Ön dişlerimde de işte bir takım sıkıntılar var. Ee, kaplamalarımı diş etlerim sevmedi. Uzun zamandır var bunlar ee, ve artık yavaş yavaş buraları kabarıyor, ediyor. Beni değiştir diye ağlıyor. O zaman dinleyelim sözünü.
Beni baştan yarattın diyorsun.
Ay beni baştan, <laughs> aynen Orhan hocama beni baştan yarat diyorum.
Orhan hocama.
Hem de gülüşüme e, daha uygun bir e, tasarım yapacağız inşallah. Buna ne deniliyordu Orhan hocam? Gülüş dizaynı, gülüş tasarımı deniliyor.
Gülüş tasarımı. Aha.
Böyle güldüğünüz zaman işte şimdi mesela bir takım o oraya gidiyor, bu buraya gidiyor.
Smile design.
Bunları da böyle düzelteceğiz, edeceğiz. Bakalım nasıl olacak? Çok heyecanlıyım, çok sevinçliyim, çok mutluyum. O zaman başlayalım. Hadi. Panoramik röntgenim çekildikten sonra doktorum başlıyor işlemlere.
Şu anda geçici için bir ölçü alıyoruz öncesinde dişlerin üzerinden. Daha sonrasında eski kaplamanızı sökeceğiz. Eski kaplamanızı söktükten sonra da e, kesimlerini düzeltip diş etlerinizi seviyeleyeceğiz. Onları yaptıktan sonra da e, tekrardan geçişinizi hemen bu aldığınız kalıpla ağzınıza uygulayacağız.
Hiç dişsiz kalmayacağım ama.
Hiç dişsiz kalmayacaksınız.
Bu çok önemli.
Aynen.
Şimdi ölçü alıyoruz.
Biraz, biraz açın, biraz açın.
Mevcut kaplamalarım çıkartılınca alttaki diş etlerine rahatça müdahale edildi. Hepsi tek tek temizlendi. Tabii önce diş etlerim uyuşturuldu. O yüzden hiçbir acımacı hiçbir şey olmadı. Sonrasında kaplamalarım çıkartılmadan evvel onlardan kalıp alındığı için onlara çok benzeyen geçici dişlerim hemen ağzıma takıldı.
Hocam şimdi ne yaptık? Ee, mevcut dişleri söktük.
Evet.
Bir e, diş eti
Diş eti kesimi yaptık.
kesimi yaptık.
Diş etinin seviyelemelerini yaptık daha doğrusu.
Seviyeleme yaptık. Evet.
Evet, daha büyük. Ondan sonra kesimlerini toparladık dişlerinin. Şu anda da geçişini yapacağız.
Geçici dişlerimiz hazır bile. Şimdi takılacak. Ne kadar çabuk çıktı ama bunlar ya. Bayağı teknoloji, teknoloji ilerlemiş.
Hızlı, hızlı çalıştık, evet. Evet.
Evet, ne yaptık bugün sonuç olarak?
Evet, bugün e, Dilek Hanım'ın dişlerini, diş etlerini birazcık toparladık. Eski kaplamaları çıkardık. Diş etlerini seviyeledik. E, ve şu anda tekrar dişli halde gönderiyoruz.
Evet, dişli halde göndermeleri güzel, öbür türlü çünkü gerçekten kapatırım kendimi yani. <laughs> Birkaç gün çıkmazdım.
Aynı dişler oldu ama, değil mi Ayşe?
Evet.
Şey, ee, bir saatten de az sürede neredeyse bitirdik işi vallahi.
Aynen, bir saatten az sürdü.
kırk kırk beş dakika sürdü toplamda, evet.
Ee, şu anda daha en az bir iki saat daha uyuşmam geçer.
Uyuşursunuz tabii.
Nasıl geçecek? Bundan sonraki süreç ne olacak?
Bir hafta bir e, diş etlerinizin toparlanması için bir süre vereceğiz.
Dinlenecek. Tamam.
Bir haftanın sonunda gerçek ölçünüzü alacağız. Daimi ölçülerinizi.
Tamam.
Daha sonrasında da e, zirkonlarınızı takıyor olacağız.
Peki şu ne kadar bir süreçte bitmiş olacak yani? Bu iki hafta bitmiş olacak.
İki haftada bitmiş olacak. Bir hafta diş etleriniz.
Zaten bir haftası dinlenme. Şimdi bunu yaptıktan sonra dişsiz kalmamak güzel.
Sonrasında da yerli Hugh Grant mı?
Ondan sonrasında yani Hugh Grant.
Yani
Özellikle iki noktada diş etlerim tahminimden de kötü çıktı. Zaten orada kanama hiç durmuyordu. Hep böyle kırmızı ve kabarık haldeydi. O yüzden oraya dikiş atılması gerekti. Çünkü orası böyle birbirinden de ayrılmıştı. Ve hemen cerrah hanım müdahale etti. Oraya hemen küçük bir dikiş atarak beni bu sıkıntıdan kurtardılar.
Tamam. Temiz tutulması lazım. Ekstra soft, yumuşak bir diş fırçasıyla orayı hafif hafif besin birikimi olmasın diye masaj yapar gibi fırçalayacaksınız. Zaten o biberon fırçası gibidir. Tamam mı? Sonrasında da gargara yazarım, gargara yapın.
Evet, bugün ne yaptınız bakalım, hadi anlatın bana.
Evet, bir Dentcraft gününde daha bugün bana yine önce bir iğne yaptık. İğne yaptığımız için şu tarafımı kullanamıyorum ama esas doktorumuzdan dinleyelim bana neler yapılmış.
Evet. Ee, bugün çok kısa bir işlem yaptık size. Ee, zaten önceden ölçünüzü almıştık. Şimdi geçicilerinizi çıkardık. Geçicinizi çıkardıktan sonra ufak bir sol tarafta bir diş etinizde bir problemimiz vardı. Ufak bir cerrahi müdahale gerçekleştirdik oraya. Diktik daha sonra orasını. Daha sonra geçici pro- provanızı yaptık. Altyapı provanızı.
Hı hı.
Altyapı provanızdan daha sonrasında da geçicilerinizi geri taktık. Bugünlük bu kadar.
Peki bu, e, eski kaplamalarımı çıkarıp yenilerini yapma aşamamız sadece iki hafta sürüyor, doğru mu?
Ee, yani işte diş etinizle alakalı sorun olmasaydı bir haftada bitiyordu aslında.
Onu saymayalım. Tabii. Süper.
Ee, biraz diş etiyle alakalı sıkıntılarımız olduğu için iki hafta sürdü.
Diş etimizi halledeceğimiz için tamam, küçük bir ara verdik ama iki hafta sürecek.
Evet, ufak bir aramız oldu.
Peki bu, e, içerideki o altyapı provasından sonra Ee, normal kaplamaların bitiş ve son şeklini vermemiz ne kadar sürecek?
Hı. Üç gün.
Üç gün mü? Aa, süper.
Tabii tabii. Ya aslında yani sizin bu tatile de yetişir ama işte diş etinize o dikişi attığımız için biraz onun toparlanmasını bekleyeceğiz.
Acele etmeyelim. Aynen.
Ee, bir de beyazlatma da yapacağız size.
Evet, şimdi e, aslında kahve mahve de çok fazla içmiyorum ama dişlerim istediğim kadar beyaz değil.
Ee, o beyazlatmayla beraber.
Beyazlatma yapacağız ve ton olarak da tabii benim istediğim, madem yaptırıyoruz, biraz olsun açık bir renk olmasını istediğim için diş beyazlatma yapacağız.
Hı hı.
E, onu nasıl yapacağız hocam?
Onu lazerle yapacağız.
Lazer.
Ee, Philips Zoom denilen bir cihaz var. Onunla beraber yapacağız.
O.
Yani dört ile sekiz ton arasında renk e, tonu açılıyor.
Ne diyorsunuz ya?
Ee, evet. Yani benim yakın bir diş tonunuz belki <laughs> olacaktır.
Kalıcı mı peki? Hadi canım, ama bunlar gerçek yani, hiç böyle beyazlatılmış mı bu?
Olabilir. Kendim, kendim yok, kendim dişim.
Ay çok şanslısınız ya.
<laughs> Sağ olun.
Ay.
Önce diş, şu dişlerinizi bir alttaki dişinizi parlatacağım. Ee, geçelim şöyle. Hı. Biraz kapatın. Bu büyük de büyük halledelim işimizi. Şimdi bakın, bu dudaklarınızın etrafına gelecek olan bir aparat.
Ve diş beyazlatma işlemi başladı bile.
Dışarıda bu iç, iç tarafta, bu dilinizin arkasına kalacak olan bir şey.
E, diş etlerinin üzeri kapatılıyor, dişlerin üzerine bir jel sürülüyor ve Philips Zoom makinesinden bir ışık kaynağından ısı gönderilerek dişler beyazlatılıyor. Bu e, işlem arasında bir hassasiyet olmasa bile sonrasında o gece ufak ufak arada böyle bir sızlama şeklinde e, hassasiyet oluşabiliyor ama klinik ortamda ve doktor tarafından yapılması çok daha güvenli bir işlem ve dişlerin rengini inanılmaz derecede açıyor. Sonrasındaki iki hafta çay, kahve, kola, sigara gibi şeyleri tüketmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle yaklaşalım. Cicilerimi görüyorsunuz şu anda. Son hali verildi. Çok heyecanlıyım. Dün buradan hoplaya zıplaya çıktım. Göreceksiniz markette falan böyle sevgi kelebeği. Kaan diyor ki ne oldu sana? Hadi bakalım.
Haydi bakalım bir takalım görelim.
Hadi bakalım. Şimdi sökme zamanı. Az sonra yeni cicilerimi takacağız. Geçici dişler gidiyor. Güzel ciciler takılıyor.
<laughs> Hayrola.
Dişlerini eşiyor.
Açtık.
Darısı benim başıma artık.
Ne hissediyorsun?
Valla başlıyoruz. Ben Orhan hocama güveniyorum. Ee, yani kırk iki yıldır o istediğim şeye gelemedik bir türlü. Ama Orhan hocam da evet, yani sendeki yaptığı o güzel çalışmadan çok ümitliyim.
Şunu istiyorsun değil mi? Şunu.
Bende de aynı şekilde e, bu yaştan sonra o istediğim Hollywood gülüşü olmasa da e, o Bollywood gülüşünü e,
Bollywood gülüşü.
Dilek Hanım yaptıysa Hollywood gülüşünü size de siz de
yapacağını bence.
Yani.
yapmanız şart oldu.
Valla biz çok beğendik.
Evet, şimdi ne yaptığımızı az çok sen tahmin edebiliyorsundur abi ama ben baştan anlatayım.
Bir dakika.
Diş etlerin şu iki tane köpek dişin çok dışarıdaydı ya, onların normal pozisyonunu aldık.
Aha.
Yani normal bir kafesin içerisine soktuk dişlerini. Şu dişin çok gerideydi.
Aha. Aha.
Yani o zaten kırıktı.
Aha.
Onu daha fazla öne almam çünkü arkasında yani dişin pozisyonu öyleymiş zaten.
Aha.
Diş etinin burada seviyesini arttırdım. Görüyor musun? Bak normal köpek dişinin geçişi gibi oldu.
Aha.
Burada birbirine şu diş etlerinin hepsi birbirine paralel oldu. Yani şu ikisi aynı, şu ikisi aynı seviyeye geldi.
Aha. Evet.
Yükselttim yani onları da.
Aha.
Yani normal bir geçişte olması gereken düzene oturttuk.
Aha.
Isırın şimdi. Isırın. Boşluklarımız da eşit bir dağıl, dağılmış şekilde alttaki dişlerinize göre.
Aha.
Şimdi bunun üzerine eski dişlerinizin kalıbından geçişinizi takacağız.
Aha.
Bir hafta dinlenme.
Ee, anlat bakalım nasıl?
Daha şu anda geçiciler bile bana ümit verdi. Böyle bir tek şey olması.
Değil mi? Dur bir yaklaşayım bakayım.
I'm gonna take some of
Evet, geçiciler şu anda senin mevcuttaki dişlerin aslında kalıbı alınmış hali ama senin o hiç sevmediğin, evet, köpek dişlerinin böyle büyük ve geniş olmasını sevmiyordun.
Ama biraz daha oynandı tabii.
Onları bile şimdiden diş hekiminiz senin için çıktı.
Aynen. Bir de işin güzeli, yani şurada biraz tabii uğraştık ama e, ağzımın içinden çıkıyorum.
Hı hı.
Hiçbir şey yok yani, böyle hani bir kesinti yok.
O çok önemli değil mi?
Aynı kendi dişlerim var gibi çıkacağım.
Bende de aynısı olmuştu.
O sırada işte diş etlerim tedavi olacak.
Hı.
Ondan sonra da işte asıl dişlerim için böyle bir iki hafta dinlendikten sonra tık diye takacağız inşallah.
Süreç başlayacak. Süper. Şu anda diş hekimimin muayenehanesinin tuvaletindeyim. Neden? Çünkü <laughs> sevinç çığlıkları atmak istiyorum ama deli mi bu demesinler diye. Yıllar sonra tam istediğim gibi bir dişim oldu. Hepsi çok uyumlu, inci gibi böyle. Birkaç gün kullandıktan sonra dişlerimin, ön dişlerimin bir tık daha uzun olmasının daha iyi olacağına karar verdik. Bu şekilde diş hekimimiz son teknolojiyle zaten muayenehanesinde gerekli uzatmaları yaptı. Ne kadar olacağına birlikte karar verdik ve sonrasında teknisyene tekrar gönderildi. Karar veremiyorum ne kadar tavşan olmam gerektiğine. Az tavşan mı olayım, çok tavşan mı olayım? Ama ön dişler de kesinlikle insanı daha sevimli gösteriyor. Ama şu anda bu birazcık şey, fazla gibi.
Şunun arasını biraz açalım.
Havuç suyu var mı, havuç suyu?
Şimdi tekrar e, bir düzeltme yaptıktan sonra ucunda biraz uzattık öndeki iki dişi.
Kalıbımızı aldık. Tekrar bir geçici yapılacak değil mi aşkım?
Aha. Bir şey diyeceğim, ucundakiler gitti.
Ondan sonra.
Ha, içinde kaldı.
Fazla mı kalsın diye yaptık biz onu. Ben diyorum ki ya <laughs> o kadar uzattım bir o kadar kısa.
Ya işte böyle sihir. Sihir bu da.
Aa, gitti canım ön dişlerimin tavşanlıkları.
Yine bir Dentcraft gününde daha hanımefendinin dişlerindeki tuning için buradayız.
Çok ince ayarlar.
Ne yapacağız?
Hocam anlatsın.
Ön iki tane diş biraz uzat uzatıldı.
Aha.
Aradaki ufak tefek boşluklarımız vardı. Onları kapattık. Bu kadar.
Şimdi geçicileri çıkaracağız.
Hadi bakalım.
Siz oraları görmeyeceksiniz. Görmemeniz sizin hayrınıza. Böyle pirana gibi bir şey oluyorum. Ondan sonra da onları takacağız. Belki gösteririm ha. Benim işim belli olmaz bu arada. Yani dişleri de gösterebilirim.
Sağ solun belli olmaz.
Çünkü umurumda değil yani. Hani o kadar.
Hadi bakalım, hayırlısı.
Hadi.
Yapıştırmadan taktığımız dişler hemencik çıktı. Şimdi asılları takılıyor. Bu arada şu gördüğünüz ekranda biraz önce öğrendik. Biz de bilmiyorduk, bu kadar gittik geldik. Netflix oluyormuş ve isterseniz mesela Netflix izleyebiliyormuşsunuz. Ee, istediğiniz bir şeyi o anda hani kafanızı dağıtmak için eğer korkuyorsanız bu e, diş hekimi koltuğundan bu ekranda, pardon şu ekran <laughs> ben de niye bu ekranı gösteriyorum yani.
Hangi ekranı gösterdi?
Pardon, şu devasa ekranda Netflix e, görebiliyor, seyredebiliyoruz. E, artık bilmiyorum aşkım ne science fiction e, şeyler, e, içerikleri burada izlersin ha. <laughs> Çatı.
Burası havuç var mı diye soruyor. Burası havuç suyu var mı diye soruyor. Bu güzelliği her zaman göremezsiniz. E, kaplama dişlerin takılması için son aşamaya geldik. Konuşurken kendi konuşmamdan tiksiniyorum şu anda. <laughs> Bayağı böyle bin yaşında gibiyim ama diş çok önemli. Şimdi takacağız herhalde. Çok heyecanlıyım. Böyle dişçi korkum müthişti. Burada böyle Netflix, Netflix izleyerek kaplamaları değiştiriyoruz ama e, şimdi yapıştıracağız. Çok heyecanlıyım yani.
Dizi finali. <laughs> O güzelim dişler yapıldı. Tam istenildiği gibi oldu. Son o güzel ince ayarlarda verildi ve şimdi artık kalıcı şekilde yapıştırmak için hocam çalışmaya başladı.
Tamam, kapatıyoruz.
Aa, Hollywood gülüşü mü görüyoruz?
Şu anda buralarda böyle ışıltılar parlıyor.
Evet.
Şiling şiling şiling.
Vallahi hocam elinize sağlık.
Ellerinize sağlık. Muhteşem
Çok geçmiş olsun.
Harika bir şey olmuş.
oldu.
Evet, bu sefer içimize sindi.
Çok teşekkür ederim. Tam istediğim gibi oldu. Tam, tam, tam.
Bence çok güzel olmuş.
Benim gibi şu...
Hayırlı olsun aşkım. Senin sayende vallahi ben de motive oldum. Ben de girdim bu işe. Hocamla beraber.
Sizinki de yarın bitiyor zaten.
Yarın da benimki bitecek inşallah.
Oh!
Ne diyeceksin?
İnşallah birlikte kutlarız.
Son sözlerini dinleyelim.
Çok memnunum. Ee, evladilik oldu hocam bu dişler.
Evet, evet, <laughs> evet, evet. Artık değiştirmeyin bir süre zaten, bu kadar yeter.
<laughs> Değiştirmeyi hiç düşünmüyorum.
Evet.
Çok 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 sevdim. Ee, son rötuşları hocamla birlikte yaptık. Önce bir geçici olarak takmıştık. Ufak tefek işte istediklerimiz varsa onları da yapıyor. Son halini veriyor. Muhteşem oldu vallahi, çok sevdim.
Elinize sağlık abi.
Sadece birkaç hafta önce dişlerimin bu şekilde göründüğünü, diş etlerimin bu şekilde problemli olduğunu hatırlamak bile istemiyorum şu anda. Yeni inci gibi dişlerimle çok çok memnunum. Şekil olarak da tam istediğim gibi oldu. Gülüş dizaynım da harika oldu. Eskiden daha eğimli duran dişlerim şu anda düzeltildi. Ee, sonuçtan çok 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 memnunum. Yakın bir geçmişte başka bir yerde dişlerini yaptırmasına ve sonuçtan hiç memnun kalmadığı için tamamen cesaretinin kırılmasına rağmen eşim de benden motive olarak sonucu gördüğü için dişlerini o da yaptırma kararı aldı. O da sonuçtan çok memnun. Ben de aynı şekilde. Problemli diş ve diş etleri bir kader değil. Artık her şeyin çaresi var. İnanılmaz ilerlemiş teknoloji. O yüzden eğer böyle şeyleriniz varsa siz de bununla yaşamak zorunda değilsiniz. Böyle güzel hekimlerimiz, böyle iyi hekimlerimiz, böyle eli hafif hekimlerimiz, böyle düzgün e, klinikler olduğu müddetçe artık hiçbir şeyden korkmamıza gerek yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Takipte kalın.